Herkese merhaba. Bugün sizlere katkısız çok güzel bir şeftali suyu tarifiyle geldim. Haydi gelin beraber yaz günlerinde birlikte serinleyeceğimiz bu tarifi yapalım. Öncelikle şeftalilerimizi soyalım, çekirdeklerini alalım ve dörde bölelim. Daha sonrasında bızlatalım. Dilerseniz bu şekilde meyve püresi halindeyken buzluğa koyup dondurabilir, daha sonrasında çıkartıp sulandırabilirsiniz. Fakat ben şimdi hemen tüketmek istedim. O yüzden bir su bardağı şekeri sıcak suda erittim ve püremin içerisine ilave ettim. Güzelce bızlattım. Eğer sizlerin robotu varsa çok daha kolay olacaktır. Benim robotum küçük olduğu için ben el blenderıyla bu şekilde bir derin kasede yapmak istedim. Gördüğünüz gibi limon suyu sıkarsanız hem içimi kolay olur hem de koruyuculuğunu arttırmış olursunuz. Bu şekilde yaklaşık üç beş güne kadar veya hava almayacak bir şekilde vakumlarsanız daha uzun süre saklayabilirsiniz. Meyve suyumun kıvamı benim için ideal. Sizler duru veya koyu kıvam seviyorsanız suyunu azaltabilir, çoğaltabilirsiniz. Ve ben artık şişelemeyi yapıyorum. iki kilo şeftaliden minimum üç, maksimum beş altı kiloya kadar meyve suyu elde etmeniz mümkün. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.